Evet. Kıymetli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle burada birlikte olmaktan onurlu ve mutluyuz. Davetimize katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugün 28 Mart 2025 Seydikemer Esnaf ve Sanatkarlar Odamızın kuruluşunun 11. yıl dönümü. Bildiğiniz gibi Seydikemer'in ilçe olmasından sonra 2014 yılında esnaf arkadaşlarımızla birlikte Seydikemer Esnaf ve Sanatkarlar Odamızı kurduk. Kurucu başkan olarak göreve başladığım odamızda sizlerin de desteğiyle esnaflarımıza ve bölgemize hizmet etme fırsatı bulduk. Kuruluş sürecinin zorluklarını atlatıp mazeretlere sığınmadan esnaflarımızın da desteğiyle odamızı belli bir noktaya getirdik. Bu süre zarfında odamızı sadece bir esnaf örgütü olarak değil, aynı zamanda Seydikemer'in ve bölgemizin gelişimine katkı sağlayan güçlü bir oda haline getirmek için çok çalıştık. Görev süremiz boyunca Seydikemer Esnaf ve Sanatkarlar Odası olarak birçok ilklere imza attık. Esnaf odamıza ISO 9001 Kalite Yönetim Sistemi belgesini kazandırarak Türkiye genelinde örnek bir başarıya imza attık. Bunun yanı sıra Seydikemer'in tanıtımı ve geliştirilmesi için pek çok projeye öncülük ettik. Sizlerin de desteğiyle odamızın sadece bir meslek kuruluşu değil, aynı zamanda ilçemizin kalkınmasında önemli bir paydaş hale gelmesini sağladık. Değerli dostlar, sevgili esnaflarımız, bildiğiniz üzere geçtiğimiz yıl yerel seçim nedeniyle odadaki görevimizden ayrılmıştık. Bu süreçte bir esnaf olarak kuruluşunu gerçekleştirdiğimiz odamızı dışarıdan değerlendirme fırsatımız oldu. Görev süremiz boyunca edindiğimiz tecrübelerle birlikte bu sürecin bizler açısından önemli bir kazanım olduğunu özellikle belirtmek isterim. Bu çerçevede 2026 yılında yapılacak olan Seydikemer Esnaf ve Sanatkarlar Odası seçimlerinde arkadaşlarımızla birlikte aday olup esnaflarımıza hizmete devam etmek istiyoruz.
Sizlerin aracılığıyla tüm esnaflarımıza ve kamuoyuna adaylığımızı açıklamış bulunuyoruz. Bu kararın alınmasında geçmişte zor dönemlerde birlikte başardıklarımızdan aldığımız güç ve yapmış olduğumuz ziyaretlerde esnaflarımızın teveccühü en büyük motivasyon kaynağımız oldu. Hedefimiz yeni dönemde odamızı daha ileriye taşımak ve esnafımıza pratik ve profesyonel anlamda hizmet edecek güçlü bir yapı haline getirmektir. Birlikte çalışarak dün olduğu gibi yarın da ilçemizin tüm kurum ve kuruluşları ile dayanışma içerisinde hareket ederek odamızı daha güzel yarınlara taşıyacağımıza yürekten inanıyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sizlerin aracılığıyla esnaflarımıza ve tüm Seydikemer halkına hayırlı bayramlar diliyorum.